Konumuz tekfir adında bir konu, Arapça bir kelime. Bir kimsenin başka herhangi bir kimseyi imansızlıkla itham etmesi, küfürle itham etmesi, onu kafir sayması, kafir diye onu lanse etmesi, onun hakkında böyle bir iddiada bulunması yahut hükümde bulunması. İlk defa ümmetimiz içerisinde Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Sıffin'de Muaviye taraftarlarıyla girdiği savaşın neticesinde onlarla belli bir anlaşmaya gitmesi, tahkim dediğimiz belli bir karşılıklı durumun müzakere edilip belli bir sonuca gidilmesi ve dolayısıyla savaşın durdurulması neticesinde Hazreti Ali radıyallahu anh'ın ordusunda bulunan kimilerinin bundan rahatsız, hoşnut olmayıp Hazreti Ali'yi ve Hazreti Muaviye'yi ve hatta bu duruma rıza gösterenleri artık hükmü Allah Azze ve Celle'den aldınız, başkalarına devrettiniz kabilinden yaklaşımlar ile küfürle itham etmeleri. Sonra daha sistematik bir hal alıyor bu iş. Dolayısıyla ilk defa orada gördüğümüz bir hadise. Bir kimsenin birilerini kafir diye itham etmesi, yani onun onu dinin dışına itmesi adeta. İşin esası aslında iman bile başkalarının akredite ettiği bir şey değil. Değil ki başkaları onu o kişi açısından nefyetsin. Çünkü iman dediğimiz bir olay, kişinin dışa bakan yüzüyle ikrar olsa da, yani diliyle, içe bakan yüzüyle, kalbiyle tasdik etmesi gereken bir şey. O bakımdan bu hem kalbinin hem kendi dilinin ve lisanının dışa vurduğu bir eşgüdümden ortaya çıkıyor. Bu ikisinin de birlikteliğine ihtiyaç var. O yüzden imanı tarif ederken kalbin bunu tasdik etmesi, yanı sıra dilin bunu dile getirmesi, ikrar etmesi. Allah Azze ve Celle'nin gücüne, kudretine, azametine, büyüklüğüne dair kişinin tanıklığı.
Ama kalp buna tanık olsa bile kişi bunu diliyle ikrar etmese, yani deklare etmese, sahiplenmese, kabul etmese buna iman demiyoruz. Çünkü kalbin bilebilirliği, kalbin farkındalığı zaten onun doğası gereği yapabildiği bir şey. Ama kalbin buna yanaşması, kişinin iradesiyle de buna eşlik etmesi ve bunu ta diline kadar getirip diliyle de bunu dışarı vurması. Baktığınız zaman bu dışarıdan bir kimsenin kestirebileceği, dışarıdan bir kimsenin görebileceği ve dolayısıyla hükme bağlayabileceği bir şey değil. O bakımdan Hazreti Peygamber'in toplumunda nice imanlı gözüken kimseler vardı ama esasında içten içe imanlı değillerdi. Dolayısıyla biz haricen imana görünür şekliyle tanık olabiliyoruz ve dıştan baktığımız zaman gerek koşullar sağlandığında e, o zaman yani kişi şehadet edip Allah'a, elçisine iman getirdiğinde biz artık onu Müslüman sayıyoruz. Çünkü içe bakan yüzüyle onun gerçekten bunu içselleştirdiği, sahiplendiği, benimsediği bunu biz bilemeyiz. Bilemediğimiz için zahiren hükmediyoruz. Çünkü tekfir de bunun tam tersi, yani iman veya küfür. Biri gelince diğeri gidiyor, diğeri gelince öteki gidiyor. O bakımdan imanlı saymamız için gerek koşullar ve ortam ne? Önce oraya baktığımız zaman bazen ortam ürünü bir iman olabiliyor. Ama biz hangi şahısta bunun öyle olduğunu bilemeyiz. Böyle bir şeyin olabildiğini biliyoruz. Tabii en kötüsü bizdeki öyle mi? Dolayısıyla kişi en iyi denek olarak tekfir konusunda yani kendisini yoklamalı. Tıpkı nifak konusunda kendisini yokladığı gibi içten içe küfür mü taşıyorum, dıştan dışa iman yansıtıyorum. Dolayısıyla işin aslında kafir miyim korkusuyla kendisine yanaşmalı. Orada işe yarar. Ama bu şüpheyle başkalarını yargılamaya kalktığımız zaman, yani adıyla sanıyla herhangi bir kişi konu ise biz onun gerçekten imanlı olup olmadığını bilemeyiz. Dıştan dışa imanlı gözükebilip içten içe küfür taşıyor olabiliyor çünkü insanlar. İnsan dediğimiz sistem içinde kaplı, kapalı, saklı bir taraf barındırıyor. Sizin erişiminize kapalı. Tabi bizlerin erişimine kapalı, biz gibi insanların erişimine kapalı. Ancak kimin erişimine açık? Allah Azze ve Celle'nin erişimine açık.
O yüzden o, mesela Arabiler iman ettik diye geldiler. قَالَتِ الْاَعْرَابُ آمَنَّا. Cenab-ı Hak onlara hayır dedi. قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا. Hayır, siz iman etmediniz dedi. Niye? Çünkü وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. Çünkü iman sizin henüz kalbinize girmedi. Ama dıştan dışa bu adamlar dilleriyle iman ettik diyorlar. Bize kalsa adamlar tamam iman etmişler deriz. Çünkü biz onların iman kalplerine henüz girdi mi girmedi mi bilemeyiz. Ama Allah Azze ve Celle bildiği için onları refüze etti. Hayır dedi, siz iman ettik demeyin. قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا, de ki siz iman etmediniz. Ne oldu bunlar? وَلَاكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا, siz ancak teslim olduk deyin. Yani bunlar ortam, ortama teslim olmuş. Ortamda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve Medine, dolayısıyla Medine otoritesinin artık sahaya hakim olması, İslam'ı ve Müslümanlığı Bedeviler açısından daha avantajlı hale getirdi. Dolayısıyla da onlar dediler ki, düne kadar küfür avantajlıydı, kafirlik yapıyorduk. Ama şimdi iman daha avantajlı çünkü Medine baskın, Mekke'yi de fethetti. Dolayısıyla o zaman döndüler, ortamın rengine büründüler. Yani ortam Müslümanları gibi oldular. Ama içten içe imanın kendisi nedir? Farkı nedir? Esası nedir? Küfürden neden üstündür? Buna dair kalplerine henüz bir şey girmiş değil. Dolayısıyla bilgisine sahip değiller. Kalbine nasıl giriyor? İmanın bilgisi giriyor. Allah'tan gayrı ilah olmadığına dair tanıklık, buna dair ayetlere, Cenab-ı Hakk'ın kudretine dair. Kur'an'da nice ayette Cenab-ı Hak bu iman kalbe girsin diye ayetlerine, gücüne, kudretine e, göndermede bulunuyor. Bakınız diye. Bunlar niçin var? Yüce Yaradan'ı tanıyalım kudretiyle, azametiyle, büyüklüğüyle, ona dair bu zikirle kalbimiz dolsun ve kalbimiz Cenab-ı Hakk'ın birliğine, kudretine dair tatmin bulsun. Biz de dilimizle buna şehadette bulunalım. İman böyle bir proses, bir süreç. Yoksa bir ön yargıdan ibaret değil. Hadi tamam öyle olsun dercesine veya içinde doğduğu bir ortamdaki bir nakarattan ibaret. Yani hani ortam Müslümanı, bu bedeviler öyle olmuşlar. Cenab-ı Hak onlara yani şimdilik siz müminler değilsiniz. Sizinki bir ortam Müslümanlığı, teslimiyet yani ortamın rengine bürünmekten ibaret. Ama belli ki وَلَمَّا dediğine göre Cenab-ı Hak sonrasında imanın kalplerine dahil olma ihtimali var. Ama biz O iman henüz kalplerine dahil olup olmadığını bilmediğimiz halde birileri için bu da öyle diyebilir miyiz mesela? Dolayısıyla oradan onu imansızlıkla itham edebilir miyiz? Cenab-ı Hak diyor, el-hak diyebilir çünkü kalplerini biliyor. Allah Azze ve Celle kalpleri görüyor. İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve eşkalikum velakin yanzuru ila kulubikum diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak sizin suretlerinize, şekillerinize, görünümlerinize bakmaz. Yani fakirmiş, zenginmiş, daha kaliteli giymiş, daha az kaliteli giymiş. Allah kalplerinize bakar. Çünkü o mukallibel kulub, bir diğer hadiste Allah'ın Resulü Cenab-ı Hakk'ı kalpleri eviren çeviren olarak ona sesleniyor. Dolayısıyla kalbi bilen وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Yeri gelir, kalbiyle kişinin arasına girer, artık kalbini ondan izole eder. Bu Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla o herhangi bir kimse veya kimsecikler için siz henüz iman etmediniz diye bir bakıma onları imansızlık ile efendim tarif edebilir. Siz ancak teslim oldunuz deyin. Elimizde bu şablon var diye biz kalkıp bunu kimseye tatbik edemeyiz. Sebebi gayet açık. Çünkü içe bakan yüzüyle insanın emarını çekemeyiz, çekemiyoruz. İnsanın içe bakan yüzünü, yani göğsünün içerisindekileri bilen ancak Allah Azze ve Celle'dir. Ve zatını Cenab-ı Hak bununla övüyor. Kur'an'da nice ayette innehu alimun bizâtis sudur. O göğüslerde olup biteni bilendir. Böyle zatını övdü Cenab-ı Hak bununla. Bu Allah'a mahsus olan bir şey. Biz bilmeyiz ki kalkıp adamın kalbinin içe bakan yüzüyle imansız olduğuna dair onun için bir iddia öne sürelim. Dolayısıyla biz haricilere gelinceye kadar böyle bir şey bilmedik yani. Medine döneminde, Mekke döneminde falanca işte kafirdir diye sahabilerin birbirlerini küfürle itham ettikleri, tekfir ettikleri. Zaten böyle bir sorumluluğumuz da yok. Yani Allah'ın elçisi dikkat edin aranızda birileri varsa öyle deşifre edin, ortaya çıkarın diye üzerimizde böyle bir yükümlülük de yok. Yani bu ne farz, ne vacip, ne sünnet, böyle bir sorumluluğumuz yok. Kaldı ki bunu başarabilmek için araçlarımız da yok. İnsanların içe bakan yüzünü görmüyoruz. Dışta, dışa bakan yüzüyle tam tekmil olsa bile içe bakan yüzüyle bir kimse pekala öyle olabilir. Kalbi marazlı, hastalıklı, küfürle dolu olabilir ama dıştan dışa bize bunu belli etmeyebilir. Aramızda bunu Bizden çok daha iyi teşhis edebilecek Allah'ın Resulü vardı, o da buna yanaşmadı. Cenab-ı Hak bunların içten içe küfürlerini bildiği kimseleri وَلَوْ نَشَاءُ لَأَرَيْنَاكَهُمْ İstesek onları sana gösterirdik. Demek göstermemiş. Ama dedi ki فَلَا عَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ Gösterseydik simalarından onları tanırdın. Ama sen yine de وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ ف۪ي لَحْنِ الْقَوْلِ Onların konuşma biçimlerinden bu tanıyı koyarsın. Dolayısıyla onu, onları teşhis edebildiğini konuşmalarından Allah Azze ve Celle söyledi Resulullah'ın. Ama Allah'ın Resulünü biz sahada işte falanca içi küfür, dışı iman gösteriyor, yani münafık demedi, dedirtmedi, buna dair bir süreç de geliştirmedi. Etrafında bunlardan çokları olmasına rağmen bu demek ki böyle bir sorumluluk değil toplumun üzerinde. Böyle bir işimiz gücümüz de yok. Böyle bir vazifemiz de yok. Tam tersi bundan uzak duruldu. Yani onlar dışa bakan yüzüyle imanlıymış gibi yapınca öyle kabul edildiler. İçe bakan yüzüyle ta Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varıncaya kadar öyle kalakandılar. Dolayısıyla zahire hükmetmek esas oldu. Kişi kendisini nasıl tarif ediyor? Oraya bakıp onu öylece kabul etmek. İçe bakan yüzüyle onu bilmediğimizden.